Hepinize tekrardan merhaba KeremOyunda takipçileri, ben Kerem ve bugün sizlerle beraber Five Night at Freddy's 4 oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda kulaklığınızı çıkarabilirsiniz. Telefonu bence birazcık uzak tutun. Çünkü fazla korkabilirsiniz. Ben hiç oynamadım oyunu, daha yeni yükledim. Ama eskiden çok oynardım. Oh. İlkten söyleyeyim. Bu oyunu kim yaptıysa bence o bir paranoyak. Evet, bence o bir paranoyak. Haydi bismillah bastık. Evet abi, birinci gece eğer hiç böyle düzgün gidersen ben şöyle uzak oynayacağım. Telefondan uzak. Tırsıyorum çünkü. Hemen bakalım yani. Flashlight bir şey yok. Kapatak hemen. Arkadan bazı manyaklıklar gelebiliyor. Zaten biliyorsunuzdur. Şurada bazen şeyler çıkıyor. Ortaya bakmayacağım. Ortada bir şey yoktur. Abi ama çok tırsıyorum. Gider misin canım? Gider misin? Heh, tamam. Allah. Korkarak oynuyorum ya. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim. Ben niye burada bekliyorum lan? Ses geldi. Yeminle ses geldi. Ben uzak oynuyorum. Tamam. Arkaya bak. Yok bir şey. Tamam. Tamam. Uzaklaş. Bir şey yok. Saat 1 olmuş. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel abi. Çok tırsarak oynuyorum. Sabah oynuyorum çünkü ben de korkuyorum oyundan. Evet. Abi şu koridora bakarken çok korkuyorum ya. Baksana. Özgürüm. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bir şey yok. Titriyorum. Uzaklaş. Tamam, bir şey yokmuş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Yok bir şey, tamam. Saat 1 ya. Sıkıntı yok. Uzaklaş. Bir şey yok. Ne oluyor lan? Benim ayak sesim değil mi o? Saat 2 olmuş.
Abi. Çok korkuyorum. Abi bu oyunu oynarken eskiden ne kadar çok tırsardım ben. Yemin ediyorum gece uyuyamam. Tuvalete gitmekten korkardım. Of, ama artık öyle bir şey yok. Allah'ım sen bu oyunu yapanı döv ya Rabbim ya. Döv ya Rabbim ne ya. Oğlum buradan bir şey çıkacak ha. Bence buradan bir şey çıkacak. Hiç arkaya bakmıyorum lan ben. Arkaya bak. Eşek. Allah Allah. Baksana lan. Bakmaktan bile korkuyorum. Ah. <laughs> Abi böyle oyun mu olur ya? <laughs> Açılsana lan, gitsene kapıya. <laughs> Neden oynadım ki? Bu arada arkadaşlar daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Of. Biz burada canımızı veriyoruz ya burada korkmamak için. Yorum atmayı unutmayın. Soru cevap çekeceğim. Ananı avradını. Ay. Abi ya. Tamam, 3'ten sonrası birazcık sıkıntı. Ay. Ya bak dışarı. Çabuk bak, çabuk bak. Bu hep soldan geliyor ya. Çabuk çabuk sola bak. Geliyor. Yok, gelmedi. Bellek dolmuş lan. Neyse bazı şeyleri silerim. Oğlum ben ana. Ya yine bak oradaydı. Abi can veriyorum burada ya. Oğlum böyle ev mi olur ya? Ne oluyor lan? Arkaya bak. Uuu, bayağı bir vardı ya. Abi yanlışlıkla oraya baktım. Bir şey olacak. Yok bir şey. 2 saat, 2 saat, 2 saat.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tırsma oğlum Kerem. Tırsma. Oyun bu, oyun bu, oyun bu. Hiçbiri gerçek değil abicim. Saat 5 olduktan sonra evet sıkıntı var işte. Hadi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi canım. Haydi. Tırsma oğlum. Tırsma yavrum. Adamsın. Koskoca 10 yaşında adamsın sen. 10 yaşında adamsın. Koskoca adamsın sen. Korkmazsın sen. Senin hiç zaman korkacağın yoktur oğlum. Senin hiçbir zaman korkacağın yoktur. Saat 6 olacak birazdan. Hadi lan gitsene. <laughs> Tamam. 6. Saat 6 oldu. Oh abi. Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Of. Of. Ben bunu iyi yapıyorum. Ses açacağım. Yok. Hadi be. Lan. Yine olmadı be. Ulan yine olmadı. Ulan yine olmadı. Lan yine olmadı be. Aa, çok zor bu ya. Hiç sevmiyorum. Lan yine olmadı. Ödüm patladı lan. 2 saatlerden baş. Lan 2 saatlerden başlamak istiyorum.
Too bad. Oh, arkadaşlar gece 2'ye ben geçmeyeceğim. İstemiyorum. İstemiyorum ya. Ben istemiyorum. Aa, full çıktı. <laughs> Full oyundan çıktı ya. Ah. Full oyundan çıktı abi. Annemle bak soranlarını sorabilir. Annenle babanın fotoğrafını neden kapak duvar kağıdını yaptın? Çünkü ben onları seviyorum. Onların düğün fotoğraflarını koydum. Ay sünnet benim sünnetimde olan fotoğrafları koydum. Arkadaşlar <laughs> beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda birinci geceyi tamamladık. Allah'ıma şükür tamamladık. Evet. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet. Bu oyunun devamı gelmeyebilir like olmazsa. Bay bay.